En kısa yoldan her şeyi bilmek isteyen? Sen? Şş, uyuma ışılak. Sen zaten her şeyi biliyorsun. Kazaz ekolü. Yeni din falan var mı bize anlatacağın, paylaşacağın? Her şeyi bilmek için yapmanız gereken tek şeyi açıklıyorum. Hiçbir şey yapmamak. Cehalet nedir? Cehalet, bilgisiz olmak. Arapça. Cahil, cehalet, cahil cühela, vekili ukala. Geleceğim sonra buraya. Bilgin olmaz, fikrin olur. İddia eder, tutturur, yargılar, hatta infaz edersin. Nazım haklı beyler, biraz akrep gibisin. Buraya da geleceğim. İnsanlar matematik bilenler ve bilmeyenler olarak üçe ayrılırken, cahiller bilmediğini bilen ve bilmediğini bilmeyen olarak ikiye ayrılır. Anladın mı? Confucius ne yap diyor? Bilmediğini bilene öğret. Yani sana Ferda'cığım. Bilmediğini bilmeyenden de kaç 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 kaç. Peki. Peki ne ya? Arkadaşlar. Cahil cahil olduğunu anlayabilirim.
Haberleri tek bir kaynaktan mı takip ediyorsun? Son okuduğun kitap sorulunca çocukluk günlerini mi hatırlıyorsun? Düşüncesine katılmadığın insanlara saygı göstermiyor musun? Toplum ne derse katılıyor musun? Dünya görüşüne uymayan hiçbir şeyi dikkate almıyor musun? Cahilsin. Merhaba cahil.
Ignorance is bliss. Cehalet mutlulukmuş. Bu laf çakma entellerin lafı. Acayip mutsuzum. Her şey, dünyadan haberim var. Uzay, her şey derken kendilerini zeki. Sen, sen çok şanslısın ya. Böyle gülüyorsun işte. Ne ki sen mutlusun ya derken de diğerlerini cahil gördüklerini anlatıyorlar. Bir taşta iki kuş. Dikkat edin. Bunu söyleyenin yatağındaki üçüncü kuş olmayın. Yani en azından üç kişi olmayın. Ya da olun ya. Bilmiyorum. Ben. Ben değilim lan cahil. Sor. Bunu mu demek istediniz? Develerin hörgüçlerindeki yağ besin almadan çok uzun süre yaşamalarını sağlar. Dikenli çöl bitkilerine develer yarık üst dudaklarıyla kolaylıkla yerler. Deveye diken insana tiken yaralı. Ha bu arada Napolyon ve Hitler'in testisleri tekti. Özel olarak bakmadım canım. Cahiller zalim yöneticilerin sevdikleri kullarıdır. Bu kulların cehaletlerinin devamı, hatta daha da cahilleşmeleri yöneticilerin tahtlarının sürekliliğini sağlar. Game of Thrones'taki taht bu. Ejderhalar, akgezenler hepsi taht sevdasında. Oradaki halkın taht sensin, oyunları da sana girsin deyip Taksim'e çıkmasını isterler mi? He, yani. Ama bir gün bir Havva ana çıkar Westeros'ta. Kübizm dersin, bilmez. Filtre kahve dersin, anlamaz. Gri'nin en fazla iki tonunu bilir. Yine de utanmadan der ki, o Lannister kimdir da? Lannister bizim sayemizde Lannister'dur. O zaman göt gibi, aa göt demiyoruz, telifli. Okey, şu nasıl? Gibi kalırsın. Sonra karar verirsin kim cahil kim değil. Bu kadar cehalette ancak neyle mümkün? Tahsinle. Tahsin. Kabahat senin demeye dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin be kardeşim. Buraya geleceğim demiştim. Ha, bir tane daha vardı. Cahil cühela, vekili ukala. Cehalet içinde olanlar ukala bir şekilde kendilerini savunurlar demek. Bir nevi Dunning-Kruger sendromu. Kitabı var oğlum. Haberlerde izledim. Sayfada unfollow ettim.
Ondan sonra esimi alamadım. Geldim alnımla keremitleri kırdım. Artık olmadı mermeri. Mermeri tuttum mermeri dişledim. Dişle dişle dişle. Ömrümde öyle gel.
Bir kadın olarak susuyorum hayatım.